Allah işte böyle suni sevgi istemiyor. Böyle zorlama sevgi istemiyor. Aşık sevgisi istiyor. Çile, yerlerde sürüneceksin. Yani Mecnun Leyla gibi olacaksın. Bu sevgiyi seviyor Allah. Mesela Hz. Yusuf'un sevgisini Allah seviyor. Kuyuya koyuyorlar, Allah diyor. Hapse koyuyorlar, Allah diyor. Bak, şey yaptığına, tercih ettiği konuya bak.
Tabii.
Nefis bir kadın. Çok güzel bir evde yaşıyor bak Hazreti Yusuf. Süper bir ev. Saraya, yani Mısır'da hayat şartları çok zor. Millet, köleler, şunlar bunlar var. Çok zor. O sarayda, saray yaşıyor. Kadın o kavmin en güzeli, nefis bir kadın, acayip güzel bir kadın. Dekolte giyimli falan. Mesela onu etkilemeye çalışıyor. Bakışlar, sesi, her şeyi çok güzel. Bak çok nefis bir kadın. Etkileniyor. Bak ayette diyor ki o da onu istemişti diyor.
Evet.
O da onu istemişti diyor. Ama Rabbinin bürhanını gördüğü için diyor, Allah'a sığındı. Yapmıyor. Kadın ısrarla cinsel ilişki istiyor. Yapmıyor. Çünkü iman. Allah'ı seviyor ya. Allah aşkı daha galibe geliyor. Bak şimdi orada kadına yanaşıyor ama Allah aşkı, Allah'a olan sevgisi daha yüksek. Kıyaslanmaz. Allah orada onu kendi sevgisini tercih edince ona o sevgi işte o çok seviyor Allah. Çok beğeniyor onu. Sonra diyor ki Cenab-ı Allah, seni hapse sokacağım peki diyor. Bak bu kadından karşılık. Yani kadına ilişkiye girersen kurtulacaksın. Ama aksi olursa hapse sokacağım seni diyor. Ya Rabbi ben hapis benim için daha hayırlı diyor. Ben seni seviyorum diyor. Ben seni istiyorum diyor. Benim için daha hayırlı diyor o.
Evet.
Allah'ı sev istiyor. Muazzam ızdırap çekiyor. Yine sesini çıkartmıyor. Bak hapiste unutuluyor. Bu büyük bir kabus ya. Kadın da unutuyor, herkes unutuyor. Bana mı yazık? Saray, bak, unutuluyor. Ya Allah vermesin bak. İmanı zayıf bir insan olsa dese ki ya ben kadına ilişkiye girmediğim için keşke girseydim der. Unutuldum gidiyor. Çünkü orada ölecek ya şeyde. Değil mi? İmanı zayıf mesela, aklı zayıf bir insan. O zaman zindanları rezalet, kaya içerisinde oyma, meşale yanıyor ama mesela 20 metrede bir tane uydurma bir meşale, leş gibi zaten şey kokuyor, ağaç kokuyor. Yani cayır cayır, saman var falan, rezalet yani. Leş gibi kokan yerler. Öyle bir ortamda. 7 yıl kardeş. 7 yıl. Sırf bir kadına ilişkiye girmedi diye. Ve nefis bir kadınla ve saray ortamında ilişkiye girmedi diye.
Allah onu görüyor. Mesela 7 saat olsa o sevgi için yeterli değil. 7 ayda yeterli değil. 7 yıl olunca Allah çok seviyor işte onu.
Maşallah hocam.
Ya düşün mesela bir insan, bir kadın, bir erkeği Allah için, Allah rızası için sevdiği için öyle bir çileye katlanmış olsa insan deli olur o kadına ya. Değil mi?
Tabii hocam.
Kadın da öyle bir erkek olsa onun için deli olur yani. O kadar acı çekse onun için. Değil mi?
Tabii ki.
O kadar güzel bir sevgi çekti yani. Allah rızası için yaparsa tabii. Neyse adam onu hatırlıyor. Hazreti Yusuf'u maşallah. Yine sakin, yine tatlı, yine güzel huylu. Annesini getirtiyor. Mesela onu saraya getiriyorlar artık onu. Başa geçiriyorlar. Şimdi ne düşünür insan? Hapiste yatmış bir insan ne yapar? Dünyaya dalması gerekiyor değil mi? Oh işte diyecek, yiyecekler, içecekler, kadınlar, her şey var. Ya Rabbi benim için dünya, ahirete diyor, bana cennet nasip et diyor. Cennetini nasip et diyor. Bak daha hala ahiret istiyor. Ne demek? Seni istiyorum ya Rabbi diyor ben. Senin sevgini istiyorum. Sana aşığım ben diyor. Annesini babasını tahtın üstüne oturtuyor. Kendi tahtın üstüne. O bir sevgi şekli. Muhabbet şekli. Onlar ayağına kapanıyorlar sevgiden, muhabbetten. Annesi babası. O da aşk yani. O da bir coşkunun. O coşkunun için oluşuyor da. Öbür oğlanına niye ayağına kapanmıyor annesi babası? O şiddeti çektiği çileden dolayı. Mesela babasına gömleğimi gönderin diyor. Yüzüne sürsün diyor. Sevginin şiddeti mesela oğlunun gömleğini bir hissedince yüzünde sevgiden kanı canı yerine geliyor.
Maşallah.
Vücut savunması düzeliyor. Allah'ın vücut savunması bozulduğu için çünkü üzüntüden vücut savunması bozuluyor. Gözlerine ak düşmüştür diyor artık diyor Cenab-ı Allah ayette. Gözü kapanıyor. Muhtemelen işte vücut savunması kırıldığı için göz fonksiyonları bozulmuş. Hazreti Yusuf'un kendine has özel bir kokusu var. Onu görünce oh diyor babası. Acayip seviniyor. O sevinçten açılıyor, ferahlıyor. Bak Şeyh Nazım Hocam da benim sevgim onu çok aştı maşallah.
Maşallah hocam.
MaşaAllah.
Evet.
Yani çok sevdiğimi bildiği için Allah vesile etti maşallah.
Maşallah.
O ilaçtan falan alakası yok yani doktorlarla falan şundan falan. Direkt sevgiyle alakalı. Mesela bizim çocuk oraya gittiğinde acayip açılıyor. Mesela benden bahsediyor, gözleri parlıyor. Hem gidenlerden de görüyorum, hem filmde de görüyorum.
Evet. Evet.
Müthiş bir sevgisi var. Çok coşkulu.
Gerçek sevgi olduğu için seviyor. Hoşuna gidiyor. Hiçbir çıkar yok. Allah rızası için. İnşallah. İşte bu gerçek. Mesela bak şimdi bu Emine Hanım'ın kardeşi, işte çocukları falan, o anneanne niye bu kadar feryat ederek ağlıyorlar?
Tabii hocam.
Allah rızası için sevdiği için, gerçek sevgiden. Başka bir nedeni yok ki. Fakir insanlar. Benden hiçbir çıkarları yok. Yani çocuğa ben yardım ediyorum ama zaten devlet yardım ediyor yani.
Evet. Tabii.
Bakıyor zaten devlet. Onunla alakası yok yani inşallah. Yardım ediyor, işte muayenesi olsun diyor ama ya zaten olmuş yani zaten şu an ilgileniyor. Yani benim yaptığım hiçbir şey yok daha Türkçesi. Ta eskiden beri müthiş bir coşkuyla, muhabbetle seviyorlar. Herkes herkese bir şeyler yapıyor. Büyük yardımlar da yapıyorlar. Ama böyle bir sevgi oluşmuyor. Görüyoruz yani, görmeliyiz inşallah.
Evet, tabii.